Abi aşağıda şey var ya, Ataberk Doğan bütün Vine'ları.
Bir numaralı kankim abone oldu. Adam, adam.
Aa, bu pezevenk 1.3 milyon izlenmiş.
Adam, adam.
Oğlum hepsi 1.3 milyon izlenmiş ya. Bunlar kaç?
Adam, adam.
Benim Vine'lar o kadar sevil... Gerçi Vine'da 1 milyon takipçim vardı. Normaldir yani.
Abi nasıl sevilmiyordu? Vine'da çok iyiydim bu arada.
Hayır, sevilmiyordu demedim. O kadar mı seviliyor? Ceren bak çok bozuyorsun beni.
Ha.
Tabii Enes Batur'dan 5000 lirayı koydun tabii şu an.
Bozmuyorum abicim, aslında güzel bir var. Ya <laughs> abi ayıp ediyorsun ha o konuda bak.
İşler tıkırında. Senin tatlı canın sağ olsun lan. Köşke 20 bin lira atsaydı sana, beraber yerdik.
Geldik abi vallahi. <laughs>
Alican bir Diamond. Alper Dilek olsa gerek bir aylığına abone olmuş. Berk Erdem 48 bir Diamond. Abi bu alemde teksin. Kerem 1. Bugün sana çalışıyorum reis.
Adam, adam.
Kerem'den bir Diamond daha reis, buradayız bugün. Şöyle yapalım mı? Donate'leriniz için çok teşekkür ederim. Böyle desem mi demesem mi şu an çok araftayım. Donate'leri video bitene kadar durduralım. Ya yara yedik ya. Şimdi kimse atmayacak.
Yok yok, durdurmayalım,
Neyse.
Abi sen böyle dedin.
biz alırız yine
Ya ama ben okumak istiyorum arkadaşlarım donate'leri.
İnadına atarlar.
Ya atsınlar da belki o yüzden yapayım ya.
Tamam, ben fotoğraflarını atacağım gruba, sen oku.
Bu saatte <laughs> şey yapalım. Şu videoyu izleyelim.
İfşacılık.
Bölünmesin. Ondan sonra devam edelim, olur mu?
Ama saklayın tamam mı onları?
Bak atmazsanız ama belanızı sikerim. <laughs> Tamam, hangisini izliyoruz abi? 1,5 milyon, 1,5 milyon. Kaç dakika bu? 15 dakika. Bunu izleyelim. Ataberk Doğan en çok izlenen komik Türk Vine'ları.
Bence de o.
He, İngilizce Vine'larımı koymamış. Amına kodum nasıl başlık lan bu? Zaten Türkçe yani.
Harbiden ya.
Adam, adam.
Sanki 36 dilde sanki şey yapıyoruz yani. Vine çekiyoruz. <laughs> Eray 22 komutanımdan bir diamond daha Arap Şükrü ayrılacağım. Başlatayım abi. Donate'leri durduralım, bölünmesin.
Çirkin, çirkin, çirkin. Erkek beni niye takip eder?
Bak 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 bak. Şimdi bu video izle ilk önce yorum, tamam, tek tek yorumlayarak gideceğim.
Çirkin, çirkin, çirkin. Erkek beni niye takip eder? O ne ya? Allah'ım yaratıp yaratıp sokağa atıyorsun, aklımı alıyorlar.
Bak bu videonun çekilme amacı tamamen sapıklık. Açık ben yalan yok. O zamanlar 2014 genciz, 20-21 yaşındayız <laughs> diye geziyoruz piyasada. O videonun sebebi erkek beni niye hani erkek etmesin hep kadınlar takip etsin. O piçmişim ben o zaman. O eski Ataberk'i bu yüzden sevmeyeyim işte, anladın mı? Amına kodumun iplesi. Erkekler seni bugünlere getirdi. Sen kim köpek? Senin kaşının ortasındaki kırışıklığı sikeyim ben ya. Kendine de sövmezsin ya. Neyse.
Tövbeler
Alo Feride, koyayım içine, ne yapayım be? Şarjı bitti herhalde. Alo Güllü, babam ne yapıyor? Çekmiyor telefonu herhalde. Dünyaya bir daha gelsem sevgilim. Değil seni sevmek, yanından geçen tamamına koyayım. Kişli.
Çabuk söyle, abin nerede?
Götümü sikseniz söylemem.
Belki bu hatırlamana yardımcı olur.
Tamam, salak yine kerhaneye gitmiş akşam.
Onlarda. Oh, thanks God. Bizde. Bak bak adımı yazıyorum şimdi, bak bak. Aa.
Bu ne saçma hayat? Bu ne dingil hayat ya? Bu ne kopuk hayat? Bu ne Bu ne oğlum? Sen TikTokçu musun amına? Ben bunların hiçbirini hatırlamıyorum ya.
Abi TikTokçu deme abi, büyük küfür olur.
Benim böyle bir Vine'ım mı var? Benim böyle bir Vine'ım mı var?
Gece gündüz çalıştım. Arkadaşlarımla dışarı çıkmadım. Sınavlar bir açıklandı. Ananı sikeyim yine kalmışım sınav.
Ulan bu yaşıma geldim hiçbir yerim kırılmadı. Hiçbir yerimde dikiş yok. Başıma bir bela da gelmiyor. Ulan Allah yaşadığımı mı unuttu acaba?
Yetti be amına koyayım senden çektiğim ya ıspanağı da göreyim şimdi. Oruçluyum ben namussuz, çöz beni, tren geliyor.
Götürme diyorum beni şu dengesizin yanına be.
Aha geldi amına kodumun özürlü Pokemon'u. Hadi git kumda oyna be. Ne kadar gelmiş be ceza? 379 mu? Sen sadece hız sınırını aştığına emin misin? Abi zina yapsan bu kadar ceza gelmez. Usta ve senin babaannen buradaki dişi fırçalamayı unutuyor herhalde. Sapsarı o. Altın lan o diş. Yürü buradan be. Sen gene kimi kandırıyorsun? Altınmış fırça.
Senin de aynı evin elektrik faturasına beraber şaşıralım istiyorum.
Eyvah ananı sikeyim bu ne be?
Alo.
<laughs> İyiymiş lan. <laughs> Çok iyi lan bu. Şu çok iyi.
Senin de aynı evin elektrik faturasına beraber şaşıralım istiyorum.
Eyvah ananı sikeyim bu ne be?
Oo, çok iyi lan. Bunu ben bir daha yaparım. <laughs> Lan çok iyi. Tamamen unutmuşum.
Senin de aynı evin elektrik faturasına beraber şaşıralım istiyorum.
Eyvah ananı sikeyim bu ne be?
Alo sabah bir araba aldım sizden. Debriyajı yok bunun. Ne demek otomatik araba? Beni bağlamaz getiriyorum takın onu. Trakya kızları yer mi be? O arabayı oraya koyma.
Buraya koyayım.
Oraya da koyma.
Buraya koyayım.
Oraya hiç koyma.
Ananı amına koyayım nereye koyayım?
Seni pezevenk.
Adam, adam.
Nasıl be? Sende kaç tane var?
4 tane var.
Bende bir tane var ya amına koyayım.
Adam, adam.
Para desen var.
Oo.
Adam, adam.
Oo. Oo.
Oh.
Kodumu.
Sonra ne oldu?
Baktık dayak
O zamanlar bu kadar baskı yok. O zaman biraz daha rahat ortam.
kaldırıyor dediğim silahı getirin amına.
Dolapta biram vardı benim, içtin. Boğma rakım vardı, onu da içtin. Biz ne içeceğiz, kolonya mı? Onu da mı içtin? Kabız ol sıçamayı içtin. Üşünme Ayşe. Seninle aynı evdeyken hayat çok farklıydı. Yok mu ondan değil. Amına koyayım kaloriferi bozuk. 2-3 yaşındayken babam pikniğe götürürdü oraya bize. Bunu götünde 32 GB hard disk var herhalde. 2-3 yaşında nasıl hatırlıyorsun sen? Doktor dedi amına kodumun yat orayı soyun. Abi dedim erotik erotik konuşma. Bademciğim ağrıyor götüm mü ağrıyor ne alaka? My darling just a minute. I said I love you so much. But your göt baş is playing different different yani. Yine kaldık okulu bırakıp bir iş bulacağım anasını satayım çalışacağım ya.
Bu ne hal oğlum?
Bir yerden başlamak lazım ayol. Agam bu ne be 10 kişiden biri Suriyeli. Yani Avrupa Birliği'ne girecektik ya ne oldu? Suriye bize girdi tren yapacağız herhalde. Aşkısı demek
O zaman Suriye olayları yeni başlıyor.
ayrılıyorsun ha. Bre amına koyayım. Hani ölümle yaşam
Arkadaşlar şu ses. Peki bu ses. Şuradaki buraya amına koyayım.
aşkısı demek ayrılıyorsun ha. Bre amına koyayım. Hani ölümle yaşam arasında bir çizgi var ya. De o çizgi sana girsin. Ya birader adam değil onlar be.
Ya birader ben onların ölüsünün dirisini sikeyim.
Ölüsünü dirisini ne be amcık? Zombi misin sen? İki kişiyi çalmadım çaktırmadan topu elimle önüme aldım ki.
Yan hakem bayrağını mı kaldırdın?
Kaldırsayım bu bayrağı götüne sokarım düzgün oyna dedi.
He, çok komikmiş amına komsala. Ölümsüzlüğü nasıl buldun be? İnternete bağlayamıyorum ben bunu. Soket moket yok arkasında. Kabahat bende yani. Ama yok diyorum arkasında soket soketine sokayım bulan. Bir tane amına kom kara ördeği var Daffy Duck. Çingene bizim reytingleri düşürüyor. Aç kendini tevekkel, nasıl konuşursun? Çok yaşa. Çok yaşa. Oo, maşallah. Amcık öleceksen öl. Heyecan yaptırıyorsun bana bu. Hadi bak bu kablolarla oynadığını görmeyeyim. Ceyran çarpar ben sikilir uyandırayım. Şimdi sik amını yürü buradan amına kum köpeği. Takip edeni takip ederim. Vinelerim çok güzel.
Çektiği Vine.
Allah bu tişört senin mi? Değil tabi kapak. Benim çünkü. Haha.
<laughs>
Sen biliyor musun Yılmaz gacesinden ayrıldı. Ha? Kimden ötürü? Kimden ötürü? Senden ötürü mü benden ötürü mü? Yok usta be, bizim hatunun morali çok bozuk. Teyzesi ölmüş. Ondan değil be, cenaze evinde ne giyeceğim diye düşünüyor amına koyayım. Bindim mi hayvan sarayda incen. Yok hayvanlarla bir alakası yok. Durağın adı hayvan saray. Agam kediyle köpekle de bir alakası yok. Hayvan... Bu Gargamel midir ne anasının amcıdır, bıkmadı bizi kovalama. Şerefsiz mavi çüklüler batırıyorlar her yere, bak azman görüyor musun?
Vay be. Duygulandım amına koyayım.
Agam bu USB 16 GB bütün müzikleri çalıyor.
Televizyonda da çalışıyor mu?
Tabii bu abi götüne sok içinde Mozart çalsın hiç problem yok. <laughs> Hayatım gerçekten ya çok tatlısın, seni sikerim ya. Öyle demek isteyen bütün sene gezeyim ama bütün sınavlardan geçeyim. Ya be canım başka. Gezelim görelim de bu hafta Niagara Şelalesi'ndeyiz. Öyküsünü anlatayım. Yukarıda bir tane ejderha var amcık işi.
Yukarıda bir tane ejderha var amca kişiyi oradan aşağı diyor. <laughs>
Oradan aşağı. Ne yapıyorsun sen 1,5 saattir içeride be? Asgari.
Vay be amına koyayım. Komikmişim lan o zamanlar. Şimdi mesela ben hiç izlemesem gülerim yani.
Vallahi
Çok cringe olanlar da var aralarında ama hakikaten komik olanlar daha fazla.
Bu hafta Niagara
o zaman moda oydu abi.
Ya bir de o sene 2013-2014 o zamana göre onlar da iyi yani.
Evet ya, Za'ya falan gülüyorduk o zamanlar ya.
Evet. Za'ya gülüyorduk abi, XD falan yani.
Şelalesi'ndeyiz. Öyküsünü anlatayım. Yukarıda bir tane ejderha var. Amcık işiyor oradan aşağı. Ne yapıyorsun sen 1,5 saattir içeride be? Asgarisini sıç bari. Bir kere tepsini sıçacaksın diye bir şey yok. Taksi taksi sıçarsın.
Normalde kitap reklamı.
Zengin içeriği ve 7000 farklı soru hak eder. En tevekkel kızan bile birinci olur bu kitapla be abla. Kazanamazsa götü be. Yetti be amına koyup tak etti canıma be. Sikeyim okulunuzu. Oku oku bitmiyor. Nereye kadar be kardeşim? İsyan edeyim sağ. Gözümü bir açtım buramda bir ağırlık.
Ananı sikeyim Karabasan!
Alpay.
Aa!
Nereye kadar be kardeşim? İsyan edeyim sağ. Gözümü bir açtım buramda bir ağırlık. Yanımda Alpay yatıyor. Alpay ka duymuyor Alpay. Okudum ona bir elam nasıl kaçıyor.
Normal insan.
Çok acıktım ne yesem ya.
Trakyalı insan.
Karnım gurulduyor ne sokayım acaba? Ekmek yok mu be kakayım onu? Üstünde ne var be aşkısı? Ne demek ben senin bildiğin kızlardan değilim be. Pipin mi var? Doğru söyle, ayakta mı çüydürün tuvalette? Borsa haberlerine hoş geldiniz. Dolar gene yükselişte. Euro desem vurmuş tavana. Türk lirası gene girmiş yerin amına nasıl düşmüş? Abla nasıl bozdunuz bunu be? Kes bakayım suları. Kes suyu be! Bana bak sokuvereceğim o vanayı bir tarafına. Kollukları getir yüzeyim. Niye ayrıldın lan kızdan? Mantar vardı ayağında. Mantar diyorum, şirinler yaşıyor kızın ayağının altında. Gözlüklü şirin çıkıp baban ne yapıyor? Aşkısı demek ayrılıyorsun ha. Bre.
Amına koyayım. Hani ölümle yaşam arasında bir çizgi var ya.
Bunu koymuştun oğlum.
De o çizgi sana girsin. Ana habere hoş geldiniz. Maalesef bir intiharla başlıyor. Sayın seyirciler 10 tane bira içmiş amcık bir atlıyor aşağı ama. Çocukların erişemeyeceği yerde muhafaza ediniz.
Trakya'da.
Ablam bunu dolabın üstüne saklamaya gerek yok. O puştun içinde varsa bulur içeriz.
Kule indir bizi, sikmeyin belanı, mazot bitiyor. Amına kodumun seni.
Abla nasıl bozdunuz bunu be? Bütün ayarlarıyla oynamışım görüyor musun? Açılmıyor bilgisayar. Basayım tuşa ananı sikem ceyran çarpıyor. Ceyran geliyor. Çok uğraştık fakat hastayı maalesef kaybettik. Boş ver be, uğraşma, yaşamaz bu pezevenk. Arabayı boş ver oğlum, sana bir şey oldu mu?
Trakyalı baba.
Kız gibi arabanın amına koydun, ölmeden gelme, pamuğu ben tıkayacağım sana. Ana haber bültenine hoş geldiniz. Transfer isteyen taraftara Fikret Orman'ın tepkisi sert oldu. Yavaş be, paramız çöz biz be amına koyayım dedi. Hadi abi. Diş fırçasını bulamıyorum. Ne yapacaksın abi diş fırçasını? Bezelye yemeğine koyacaktım ama tamam o zaman. Seni amına koyayım salağa. Alpay yağmur yağıyor. Kaçın buraya. Görün be canım nasıl yağıyor?
Vay be.
Terbiyesiz tavuk nasıl oluyor be canım? Bak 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 amına koyayım bak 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 bak. Alpay baban nerede be oğlum? Yine mi ağırda bu be? Bıkmadım eşekleri pandikleme bu. Huh?
Abi sen hangi dine?
Alper'e bak lan. Alper Rende'ye bak. Amına koyayım.
<laughs> Oha. Çocuk daha.
Bıkmadım eşekleri pandikleme bu. Huh?
Abi sen hangi dine mensupsun?
Vallahi ben hepsine inanıyorum.
Saçmalama abi, olur mu öyle şey ya?
Ahirette yerimiz garanti olsun. Benim 6. isim çok kuvvetli. 5 dakikaya arayacak o kız seni. Hani lan? Aramadı. 6. isim dedim be oğlum. Bu daha birincisiydi. Tabii canım, bunlar globalleşen dünyanın sorunları yani. Tabii şimdi bilimsel olarak konuşmak gerekirse ben pek konuşmayayım. Çünkü bilimden anlamıyorum. Tamam, biz 2 tane kurban keseceğiz işte. Biri bize, biri de kedi köpeğe işte, hayvan haklarını koruyacağız yani, yedireceğiz, içireceğiz daha ne?
İstanbul'da.
Hocam merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Trakya'da.
Bu pezevenk daha ölmedim ben. Ne yapayım bana ne yapayım? Ama bu gördüğün Alaaddin'in halısı. Neden satıyoruz? Alaaddin bir gün uçuyor bunun havada hararet yapmış, kızmış o da yenisini alacak.
Yakala onu Pikachu.
Hep gene ben amına koduma elektrik dairesine borcum var. Sen de kalk hadi yapayım sana iki ceyran gör bakayım. Ah çok korktum be kardeşim. Bak mememden tazikli süt fışkırdı. Amına kodum salağa.
Çok seviyorum abi.
Burak şimdi ne derler bilirsin. Ak akçe kara gün içindir.
Ne alaka abi?
Bir tek bu sözü biliyorum. Bizde bir tane alpay var. Benim yaşam koçu. Aylık 1000 lira veriyorum, iyi besledim. İmam Aga ne demek yaşam koçu kesilmez kurbanda boşuna mı? Yeah Ataberk. What did you do yesterday? I went to disco and I cut karı kız. Tabii efendim, kaç GB internet paketi istiyorsunuz? 8 vereyim abime, çok mu? 4 vereyim, çok mu? Koy amına be gider. My flower I love you be ya. Don't do this. Abi nasıl?
Fakirliğe bak amına koyayım. Burası Şarköy.
Ev başımıza yıkılacak amına koyayım. Vallahi emanet duruyor.
İnsansın. Gülme. Don't smile. Are you passing taşak with me? Seni neden öpmedim? Tamam söyleyeceğim ama kızma. Hani yumurta yersin sonra çay içersin, o çay bardağı kokar ya. Ağzın öyle kokuyor bak. <laughs> Alayım şikayetinizi. Fatura fazla geldi, ödemeyeceğiniz. Oldu be yarak. Sağ sol ararken bana mı sordun? Sike sike ödeyeceksin onu. Şimdi kardeşim bu jelden çük kadar yüzüne sürdün mü? Ney? Sivilce mi? Anasını sikeyim bir daha çıkarsa. Nasıl bozdunuz bu makineyi be? Köpek pişirdiniz içinde. Hanımefendi ne demek ben bir şey yapmadım, anasını sikmişsiniz makinenin lütfen. Burada da Venedik'teyiz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
İnanmaz
Nes 1971 ayları abone olmuş. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
sen şimdi. Bak şuradaki martıyı görüyor musun? Ona simit attım ben. Sor.
Ah ulan şu yatağın bir dili olsa da konuşsa be.
Komşuya maganı geçen burada Ahmet diye bir aga yattı. Osur osur öldüm kokudan. Sahilde manitalar kucak.
Ayda reis ver bakalım.
Sahilde manitalar kucak kucağa. Baba dedim bu iş böyle olmayacak. Bana bir tane jet ski tutturuyorsun. Tutturdu ama jeti yok.
Abartma durumunda kızlar.
Yok anasının gözü ya.
Erkekler.
Ya ama be kardeşim yok eşeğin siki. Bir şehir ol. Edirne mesela. Dön ve de ki baban ne yapıyor be putperest pezevenk. Ne yapayım ben?
Aha Umur'a bak. Amına koyduğumun oğlu seni, senin ben şeklini şemalini sikeyim. Allah belanı vermesin. Amına kodumun tipsizi seni. Çirkin pezevenk. Uhu, amına kodumun. Kalk amına koyayım seni.
İyi be, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Ne yaptı be?
İyi be, ne yapayım? Aa, baban ne yapıyor? Şşş kızan gel bakayım buraya. Sen kertenkele siken Rafet'in oğlu değil misin? Kocaman olmuş ya sen be canım. Keseceğin zaman haber ver doktor. Ha ablanı sikeyim. Yanıyor orası, yanıyor, basma orayı. Sana diploma verenin amına koyayım. Seni amına koyayım yarattığı bak nasıl kıracağım şimdi seni. Salıyorum Ceyran'ı abi Pikachu. Abla nasıl bozdunuz bunu be? Kızanlar kabloyu falan mı kemirdi? Hayır Ceyran gelmiyor çünkü Ceyran alamıyor televizyon. Neyse sigortalara. Umur içeriden bir bardak su
Abi Umur'a bak ya. Allah kahretsin ya. Senin tipini sikeyim. Amına koyduğumun çocuğu seni. <laughs>
getirsene be.
Nasıl getireyim be? Çok yorgunum.
Vereyim arabayı, arabayla getir kardeşim, yürüyerek getireceksin, nasıl git? Verdim bu resme 2000 lira para. Neymiş evde doğa esintisi olacak. Ne esintisi, götün terledi amına koyayım parayı denkleştirirken. Bak şimdi sana bir şey soracağım ama delikanlı gibi cevap ver. 100 bin euroya pembe pantere verir misin vermez misin? Bana diyor ki tanga giyeceğim. Dedim ki tanga giyeceğine kopar 3 tane incir yaprağı. 2 tanesi götünün yanına, bir tanesi öne. Eyvah kardeşim manitaya bak. Cenaze evinde yediğin tavuklu pilav olayım. Bittikten sonra yavaşça masaya koy beni. Şimdi ablacım Domestos beyazlatır. Cif daha beyaz yapar. Bu bembeyaz. Ama bu amına koyar ortalığı bembeyaz. Hoş geldiniz Muammer Bey, yardımcı olayım. Evet size 500 dakika verilmiş, 700 dakika aramışsınız. Haklısınız ama siz de Rusya'yı bile aramışsınız be amına koyayım. Anasını sikeyim, Barcelona'nın kadro bu sene çok sağlam, ortalığın amına koyacak.
Ataberk.
Geliyorum hayatım, ne yapıyorsun? Babam dağ gibi adamdır.
Kim lan o kız?
Geliyor.
He. Anasının amı ya. Oha!
Hayatım, ne yapıyorsun? Babam dağ gibi adamdır. Ben tırmanayım babana. Anlamadım. Paraşütle diyorum, atlıyorlar babana. Neden ayrıldın lan kızdan? Osturdu gece uyurken mi? Oğlum bu kadar katı yaklaşma, o da insan. Osturdu diyorum amına koyayım, nasıl yaklaşayım? Duygusal mı yaklaşayım? Yavaş be amına koyayım, kıracaksın kızın ayağını sarı kart. Çizgiyi de geçtiğini görmeyeyim.
Bak bu kural yeni gelmişti ya burada. Bu köpük olayı ilk kez yeni, yani dünyada ilk kez çıkmıştı böyle serbest vuruş köpük çekiyor ya hakemler onu.
Adam, adam.
Pe amına koyayım.
Ananı sikerim, uyandırayım şimdi.
Şu donate'lere bir bakalım hemen. İsa Karahan geliyor mu hayatım? Şey bir de kaçırdığımız iki tane donate var, onları söyler misiniz? Ekrandan gitmişler hemen.
Aldım ben abi, dur. Bir saniye. Şey dört tane var bende ama.
Tamam oku. Şöyle bir dakika şu Kaan'ın değişiklik olsun diye 6 lira
Tamam.
Kaan'ın attırdı 6 Türk lirası, degisiklik
göndereyim dedim abi. Eyvallah Kaan.
Yüce Honosov var abi bir tane.
olsun diye bu sefer 6 TL göndereyim dedim abim.
Ne yazmış?
Ata Vodafone sövsene izleyemiyorum ak demiş. Vodafone'a sövmeni istiyor biri.
Abi sövemem markaya. Kusura bakma be. Başka?
Ondan sonra Evo bir tane daha diamond atmış. O ses Discord 2 seni bekliyor reis demiş.
Evet başka.
Başka Alper var. O da diamond atmış.
Evet.
Mısır'ı patlattık izliyoruz demiş. Gülücük atmış.
Eyvallah.
Ondan sonra İsa'nınkini okudun. Bu kadar abi.
Evet. Şurada iki tane de Bino Game var. Afyon'un dolgun sucuğu.
Ha bir evet.
Adam, adam.
Afyon'un dolgun sucuğu attırdı 5 Türk lirası, o Y L Bakire Bakire bir am ver şu fakire eskiden osbir.
Ya. Oho! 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 Afyon'un dolgun sucuğu bak o sucuk.
Çekerdik şimdi zam geldi Hacı Şakir'e.
<coughs> Abi.
Selamun aleyküm.
Ne diyeceğim?
Lan iyi insan lafının üstüne gelir. Hoş geldin Umur.
İyi insan lafın üstüne gelir değil, çağırdılar da geldik.
Kim çağırdı?
Sabahtan beri DMX kutusu susmuyor bu abi. Umur abi DC'ye gel, DC'ye gel.
Oğlum eski Vine'ları izliyoruz da seninle olanlar falan var.
Adam, adam.
Aa, duygulanırım, yapma.
Hakikaten mi? Biz çok
Umut
Adam, adam.
taşak geçtik, hiç duygulanmadık, haberin olsun tipinle.
attırdı 5 Türk lirası, abi bizi mağaraya götürdün seviliyorsun
Şaka yapayım. Ben de zaten duygulanmışsınızdır diye bir gireyim öyle bir sikeyim.
10.48.
cansın gülen
10.48
Bana ne abi?
surat.
aklında tut. Çok teşekkürler Umutcan. Ekrana bak.
Sağ ol adaş. Bakıyorum.
Dur. Niye?
Adam, adam.
Heh.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu tişörtümü sen yedin. Benim o tişörtü geri ver.
Hangi tişört bu orospu çocuğudur amına.
Sikerim belanı. O mayonun üstündeki tişörtü. Ver onu bana geri.
Ya amına kodumun oğlu 10 sene geçmiş, nereden bulayım diye.
Ya bana ne birader ya. Bütün tişörtleri mayolarımı yiyordum. Bir yaz geliyorum hiçbir şeyim kalmıyordu ya. Bomboş bavulsuz geri dönüyordum.
Ya fakirdim oğlum, ne yapayım giymeye.
Bir valiz geliyordum şarkı arası zaten kış bitiyor, yaz bitiyor.
Adam, adam.
Gideceğiz uzun köprüye. Aa valiz yok.
Amına koyayım öyle işim
Bir kere senin bavulunu da çalmıştım, hatırlıyor musun? Poşetle dönmüştüm.
Amına koyayım bavulumu lan bak bavulumu çalmayı bırak. Bak bu ipne pastaneden 1 kilo tepsi getirdim. Bir tepsi tatlı getirdim.
Ya anlatma ananı sikeyim, anlatma.
Ramazan bayramıydı. Abi adam tatları yedi. Tepsiyi çaldı lan. Tepsiyi vermedi. Annesi fırında ekmek poğaça moğaça yapıyormuş. Pastanenin tepsisini koydu adam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Adam,
mayo terliği geçtim. Tepsi niye alırsın amına koyayım? Ne yapacaksın tepsiyi? Bir de diyor ki bak diyorum ki ver oğlum tepsimi. Yok illa diyor sana zarar yazmam lazım. Bu sene az geldin şarkıya. Tepsiyi alayım diyor bana. Allah belanı vermesin.
O tepsinin son halini satayım mı? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben o tepsiyi 55 liraya sattım amına koyayım. Şarköy'den İstanbul'a otobüs bileti aldım onunla.
Amına koyayım şaka gibi ya.
Of. Bak Umur ekrana bak.
Bakıyorum.
Neyse sigortalara.
Bak ekrana bak.
Bakıyorum be.
Umur içeriden bir bardak su getirsene be.
Nasıl getireyim
Lan gençken zayıftık
Vereyim arabaya.
Değil mi? Yakışıklıymışız amına. Ya sen o zaman da çirkinmişsin amına koyayım.
Ben yaşlandıkça yakışıklaştım. Oğlum,
Şu an yakışıklısın yani.
Şu an fenayım.
Ne yaptın amına koyayım? Sen Körler Derneği'nden mi geliyorsun bugün? Öyle bir özgüven var.
Kim be?
Sen amına kodumun.
Ulan manyak mısın?
Şu an fenalıksın.
Deli. Yarışmaya katılsam max ilk üçteyim.
Max
O kesin de.
Max.
Dur dur hadi oynatıyorum. Bir tane daha o senin suratını boyadığımız Vine var daha.
Ya amına koyayım onu da anlattım gerçi. Ne?
Dur dur o Vine'ı gelince anlatırsın dur.
Tamam.
Reklam o çünkü. Açıyorum.
Reklam, reklam.
Açıyorum abi videoyu.
Atlıyorlar babana. Neden ayrıldın lan kızdan? Osturdu gece uyurken mi? Oğlum bu kadar katı yaklaşma, o da insan. Osturdu diyorum amına koyayım, nasıl yaklaşayım? Duygusal mı yaklaşayım? Yavaş be amına koyayım, kıracaksın kızın ayağını sarı kart. Çizgiyi de geçtiğini görmeyeyim. Ananı sikerim, uyandırayım şimdi. Sen nasıl böyle oldun be canım? Koy amına be, tarantula ısırdı beni ormanda amına kodumu. Sen eşeğin amına çok su kaçırıyorsun ama söyleyeyim. Zamana çakarsan bir tane yaparım seni kırmızı sekiz aç kendini tevekel.
Kızın
Aa Umur ekrana bak.
Bakıyorum ekrandayım.
Tamam. Oğlum bu 2013.
Bir tane yaparım seni kırmızı sekiz aç kendini tevekel.
Evet, bizim evde.
Kızın geçmişi kötü abi. Ara.
Saçlara bak amına koyayım.
Kibarca ayrıl.
20 gün çıkmadığımız günlerden beri evde.
Alo Ayşe seni eskiden sikiyorlarmış, ben ayrılıyorum. <laughs> Amına kodum oğlu spor salonunda 2,5 kilo dumbbell kaldırıyor. İki tane manita görünce yapılıyor Seyit Onbaşı.
Bendeki oyunculuğa bak yalnız ha.
Oğlum sesin videonun üstüne çıkıyor dur.
Gibi.
Taksim.
Arel Üniversitesi ananı sikeyim ya. Vine'dan kazandığın parayla C4 almıştık Umur, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
C4.
Ya aynen güzeldi. Bütün gün geziyorduk amına.
Arkadaşlarım orada.
Nihat Hatipoğlu'na Ramazan boyunca 600 bin lira vereceklermiş. Geçen seneki programları yayınlayın. Yeni ayet mi geldi amına koyayım?
Ey be kardeşim manitaya bak. Ateist olayım tut kulağımdan camiye götür beni. Köpeğin olayım tak tasmayı işletmeye götür beni.
Yenildik bugün 6-0. Ya bizim amına kolum kalecimiz biraz kötü be. Toptan kaçı köpekten kaçar gibi amına kolum vitaminsiz. Forvetleri gene hiç konuşmayayım. Bu amına kolum putperest pezevenk gol makinesi diye aldık. Çamaşır makinesi çıktı. Boksörmüş, kandırmışlar. Orta saha hakkında yorum bile yapmak istemiyorum. Aldık bunu Bulgar takımından oyun kurucu diye. Ne oyun kurucusu amına kodum, sofra kuramaz mı? Diyorlar ki bu kadar küfür etme, yakışmıyor usulsüz. Aba amına koyayım bu kadar vine'ı nasıl çekeyim küfürsüz? Kaldım dersten. Sonra? Büte girdim. Sonra ne oldu? Yine kaldım yaz okulu. Ne olacak? Anneannem olacak, bunu mu duymak istiyorsun?
Ulan 400 sayfa fotokopiden
Kardeşim sars beni, parçala amına koyayım.
Ya benim kardeşim ya. Hasan Demirsoy. Müteahhitlerin kralıdır ha. Yani genç olup bu kadar başarılı müteahhit bulamazsınız. Hasan Demirsoy bir ninjet. Abi yayın hayatında başarılar diliyorum. Ya sana kurban olurum ben. Abi yayın hayatında başarılar diliyorum. Yürek, sen çok iyi yürekli bir adamsın. Başarıların devamını diliyorum sana. Ya Hasan. Sen de çok güzel bir kardeşsin.
Adam, adam.
Teşekkür ederim kardeşim. Hakikaten teşekkür ederim. Bir tanesi. Eyvallah Hasan'ım. Çok güzel anılarımız var Hasan'la. Ben de seni takipteyim zaten. Instagram'dan da takip ediyorum. Daha iyi yerlere geleceksin inşallah.
3 tane soru sormuşsun. Oğlum ben zaten bunları yapabilsem bu bölümde işimle profesör olurum. Biz de biliyoruz bu oğlum yabancı şarkıları söyleyeyim mi?
Pulse Station reklamı. 2014. 600 lira para almıştım Pulse Station'dan.
Kalkar dal salkar kartal kalkar dal salkar. Kartal kalkar dal salkar.
Kaldır kağıdı göremem hiç. Aa hocam.
Mesutcan Toma'yla beraber Mesutcan çekti bunun ilk öncesini. Ben remake yaptım. Mesutcan'la bu video sonrasında tanıştık. Mesutcan Toma'yla. Bak hatırlarsınız belki.
Ne kopyası be?
Bu 7'yi çözüyor, ben 3'teyim.
Kafama sokayım.
Yavşak o be, beni de bırakmış bütün derslerden. Aa hocam. Hocam ne yaptı be? Yine karizma fışkırıyorsunuz. Maşallah. Kule türbülansa girdik, kurtar bizi. Bir şey yapmadım oğlum, kanatlarıyla mı oynadınız bunun? Uçmaya amına kodum uçağı. Defans hiç yok zaten. Yöneticiler dedi alalım bu agayı, kademeye iyi giriyor. Aldık, ne kademesi? Hademeymiş ilkokulda amına kodum. Kayınço balinaya bak, ağa takılmış, yakalamışlar. Balina değil fileli çorap giyen kız o be. Ne bileyim aşure kazanı gibi götü var amına.
Oğlum hadi başlıyoruz, çalışıyoruz. Bunu hatırlar mısınız? Bu hala paylaşılıyor her vize dönemi. Her vize dönemi hala bütün sayfalarda paylaşılıyor bu Vine.
Aşure kazanı gibi götü var amına.
Oğlum hadi başlıyoruz, çalışıyoruz. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Anasını sikeyim, yine kalacağız.
Bugün geldik burayı tablet dağıtmaya. YouTube'a girdiğini görmeyin bak hadi. Satmayacaksın ha bunu, söyleyeyim şimdiden.
Ay Trees, bakar mısın videoya? Geliyor abi. My name is ATABERK Doğan.
My name is ATABERK Doğan. And I use clear for men. Nedir bu Sebastian muhabbeti be kardeşim? Aşağı Sebastian, yukarı Sebastian, seviyorum Sebastian, çayımı getir Sebastian, götüne koysun Sebastian. Ayrıldık ingenle.
Ay senin tipini sikeyim. İlk Vine. İlk Vine abi.
İlk Vine.
Normalde saçları civciv çükü gibi sapsarı. Yağmış onları tarat.
Can Çekin rewindlamıştı. İlk. Yok. Welcome to Edirne var bunları.
Bu ilk Vine'ın değil.
Evet, Welcome to Edirne benim ilk. Bu ikinci Vine'ım.
Çayımı getir Sebastian. Götüne koysun Sebastian. Ayrıldık ingenle. Normalde saçları civciv çükü gibi sapsarı. Yağmış onları tarantula gibi simsiyah.
Ya ben kilo mu aldım?
Yiyip yiyip sıçma.
Umur gözlüğe bak. Kuzen benim. Bu benim kuzenim şu an evlendi. Vejeteryan olan bu storylerde salladığım. Heh, kurban olurum sana. Hep mutlu ol inşallah. Gözüm benim.
Unutursan olacağı bu. Ne yapayım yani, ne diyeyim sana şimdi?
Sen şimdi 2-3 erkek sana yavşadı diye kendini güzel zannediyorsun ya. Canım burası Türkiye. Burada eşeğe de tecavüz ediyorlar.
Twitter resimlerine inanmayacağım artık.
Yürü be!
Kız resimlerde Rihanna, yanıma giriyor Hafize Ana. Marlboro paketinden çıkan Maltepe gibi amına. Bana diyor ki kadın erkek eşit olmalı. Kafaya gidiyoruz daha bir kere hesap ödemedi. E sokayım böyle eşitliğe adaş.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Ney be? Gel bakayım Edirne'ye nasıl siktiriyorum ananı? Yavşak sensin.
Normalde. Abi çok sigara içiyorsun, biraz azalt ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Agam sen de kokoreç arabası gibisin, paso duman çıkarıyorsun be biraz.
Ekrem Arslan seviliyorsun kral, Balıkesir'den selamlar. Bütün Balıkesir'e selamlar kardeşim. Tayyar Tires bir aylığına abone olmuş. Hoş geldin kardeşim aramıza.
Hoş geldin aramıza.
Hoş geldin.
Discord'dan abone rolü almayı unutmayın.
Az iç şunu. Efendim aşkım.
Ayrılıyor musun? İlkokuldayken kuzeninle çıkmışım.
Edirne Spor olsak Türkiye Kupası'nda Barcelona ile eşleşiriz. Kısmete bak.
Baba. Babacım. Dünyanın en karizmatik babası.
Adam, adam.
Param bitti.
Azizim Yunus'un bir Diamond izinde Şarköy'deydim. Güzel yer veya damat olacağız. Oo, hayırlı olsun kral. Damla Nur'dan bir Diamond daha teşekkürler fıstık. Bu ne amına koyayım? Durduğumuz yere bak.
Gençleri namaza teşvik etmeliyiz.
Alıştırmayırız kızanları namaza, sonra bütün gün kumar oynamaya, bira çekelemeye gidiyorlar. Taraftarlar bombalamaya başladı. Bülent Yıldırım yeter ve sikerim oynayacağınız topu dedim, maç iptal.
Ne içeceğiniz kankine koyayım?
Ay ulan biz adam. Kahve koyayım, çay koyayım.
Başladı. Bülent Yıldırım yeter ve sikerim oynayacağınız topu dedim, maç iptal.
Ne içeceğiniz kankine koyayım?
Ne var?
Kahve koyayım.
Yok başka.
Çay koyayım.
Yok be başka.
Ananı amına koyayım, ne istiyorsun başka?
Çok içtik dün gece be ya. Hüseyin Aga getirdi bir kilo rakı. Olduk agove. Kafalar oldu Scotch Brite sünger gibi. Dur abi bırak Sahra oynaşmayı, gel açık buraya keresteleri taşı. Bir daha da ağaca sıçtığını görürsen sikerim kafatası seni. Gel buraya. Kulağa geç, sipariş verecektim. Bana bir tane Whopper menü. İçeceği ayran. Ama büyük ağızlı.
Aşkım ne yapayım be? Yanında olsam ne yapıyorduk şimdi? Sevişir miydik? Öper miydin beni? Yapma be.
Normal. Biraz kiloluydum eskiden.
Adam, adam.
Eskiden bir göt vardı bende, aşure kazarı gibi. Traktör tekerleği gibi geziyordum ortalarda. Kurban oldum ya. Balkanlardan çok fena yağmur geliyor diyorlar. İnanmayın bunlara, koy götü hava güzel bak güneş açıyor.
Normalde.
Şu değişkenlik psikolojisini at üstünden ya, her gün başkasın.
Trakya'da.
Dün başkasın bugün başka, sokayım böyle aşka.
Normalde.
Ya tamam üzülme be kardeşim.
Trakya'da.
Ya koy amına be, karım bitti dünyada.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Bebe pantolon giyen esmer erkekler. O ne amına koyayım, çilekli box gibi be. Erkek olacağınız biraz.
Atalay 0707 bir Diamond seviliyorsun reis. Eyvallah baba.
Sikeyim bana lan. Korkma be ya, zombi ben amına koyayım, kemireyim acık kolumdan. Kimsin sen be canım diyorum, her gece her gece geliyorsun.
Karabasan.
Ben diyor karabasanım diyor. Ha, yapıyor bana bak dedim sikme ama ananı karanlık bir şey sıkıştırıyor beni kayınço. Abi diyorum ne oluyor? Sus diyor amına kodumun yat oraya diyor, kafama vuruyor.
Normal pilot.
Kule lütfen iniş izni verin.
Trakyalı pilot.
Kule sikme ananı indir bizi hey mazot.
Vay be. Vay be. Bizim Akbit reklamı yoktu ya. Koymamışlar onu herhalde Umur.